Sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. 19 Ekim 2021 Salı gününden. Sevgili koçların ve sevgili akreplerin yıldıznamesine bakacağım. Mars günündeyiz. Biz ona yıldıznamede Merih yıldızı diyoruz. Hadi bakalım size soru, birkaç dakika düşünün. Mars şimdi hangi burçta geziniyor? Hadi bir ipucu, Güneş'le kavuşum yapmış. Terazi değil mi? Evet, Mars Terazi burcunda arkadaşlar. Merkür Terazi burcunda, Güneş Terazi burcunda. Ay da Koç burcundan artık 0 dereceyi aştı. Yavaş yavaş dolunaya doğru gidiyor. 28 derecede dolunay oluşacak. 20 Ekim'de saat 17.57'de. Evet, bir gün sonra dolunay var arkadaşlar. Kiron Koç burcunda Ay ile kavuşum yapıyor. Yarın daha net kavuşum olacak arkadaşlar. Kiron, sevgili koçlar, yaralarınızı saracaksınız. Ve ayın sizin burcunuzda olmasından dolayı zinde, enerjik ve yeni başlangıçlara uygun bir haftadasınız. Bu dolunay zaten en çok biz koçtaşlara yarıyor ve akrep burçlarına yarıyor. Hadi bakalım düşman çatlatalım sevgili koçtaşlarım. Kim ne derse desin düşmanlarımız çatlayacak. Gerçekten de çatlatacağız. Uzun süredir Merkür Retrosu olsun, Terazi burcundaki Güneş olsun bizim modumuzu düşürdü. Güneş zaten terazide biraz düşüktür. Aman da aman neler geldi başımıza, neler geldi sevgili koçtaşlarım. Artık bundan <laughs> sonra düzeleceğiz. Kesinlikle düzeleceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi evet sevgili koçtaşlarım, sizinle başlıyorum. Koç burcu diye yazıyorum oraya. Koçtaşlarım, uzun süredir bir karanlık dönem geçirdiniz. Güneş Koç'taydı. Pek çok planet retrodaydı. Örneğin Jüpiter retrosu vardı, bitti. Satürn retrosu, Uranüs retrosu bizi mahvetti. Merkür retrosu yerle yeksan etti Terazi burcundan. Başımıza gelmeyen kalmadı bir aydır, 1,5 aydır. Artık rahatlama dönemimiz başlıyor sevgili dostlarım. Diyor ki yıldıznamemizde Kararmış kalpleri aydınlığa çıkacak. Kalpleri ve yüzleri nurla dolacak. Yani ışıkla dolacak. Yüzümüze bir ışık gelecek. Bir yaşam kaynağından veya bereket kaynağından bize bir akış başlamış arkadaşlar. Şanslı bir dönemdeyiz. Kesinlikle şanslı dönemdeyiz. Bize her yerden şans taşınıyor sevgili koçtaşlarım. Bunu kıymetle takip edin. Bakınız her yerden kısmet geldiğini göreceksiniz. Evet, ara verdiğiniz bir konu var arkadaşlar. Nasıl diyeyim, sıhhatinizle ilgili bakın. Sağlık sorunlarıyla ilgili ihmal ettiğiniz bir konu var. Göz rahatsızlığı olabilir, kulak rahatsızlığı olabilir koçtaşlarım. İhmal ediyorsun, ara vermişsin diyor. Ya belki ameliyat dediler, belki bir tedavi dediler, yarım bırakmışsın, ihmal etmişsin arkadaşım. O ihmal ettiğin konu bir gün başına iş açabilir. Sağlığını tekrar kazanmak istiyorsan sağlık kurumlarına gir. Git. Evet arkadaşlar, su kenarında bir yerde yaşama isteğin olabilir. Su kenarlarında bir yerde ev, arsa alma gibi durumların olabilir. Bunu incele sevgili koçtaşım, sen ya da bir yakının. Bu sana çok şey katacaktır. Evet, aynı zamanda arkadaşlar bir şeyleri sonlandıracaksınız. Ya belki kötü giden bir ilişki var ya da iki kişi arasında bocalıyorsunuz. Birisini göndereceksiniz, kaynağına gideceksiniz. Diğeriyle birlikteliğiniz şekil alacak ya da artık büsbütün yalnız bir yaşam sürebilirsiniz ama bu dönemler biraz çabuk hareket etmeniz lazım. İşle uğraşmanız lazım. Aşka zaman ayıracak halde değilsiniz. Bence iş görüşmelerini yapın. Maddi olaraktan birikimlerinizi böyle bir yerde toplayın. Bereket ve kudret gelecektir ve nüfuzlu kişilerle bu hafta içerisinde görüşeceksiniz sevgili arkadaşım. Şimdi zikrinizi veriyorum koçtaşlarım. Ya varis zikri. Biraz sonra videonun altına yazacağım zaten. Yaratışta ve mevcuatta olan her şeyin netice itibariyle sahip ve maliki hakikisi demektir. Ya hakiki güç, hakiki kudret demektir arkadaşlar. Bu ismi şerifi her gün 707 defa okumayı itiyat eden kimseye Cenab-ı Hak uzun ömür, bol mal, bol mülk, yüksek şan ve şeref, büyük kudret ve nüfuz ihsan buyurur diyor arkadaşlar. Bu ismi şerifin vefkini şerefi kamerde yazıp üzerinde taşıyarak her gün adedi kadar zikir etmek tesirini çabuklaştırır. Her yerden bol rızık gelir diyor arkadaşlar. Tekrar sayısı 707'dir. El Varis zikrini çekeceksiniz sevgili koçtaşlarım. Geliyorum boğa, özür dilerim.
Geliyorum akrep burçlarına. Siz de Mars'ın denetimindesiniz. Merih Yıldız'ın denetimindesiniz. Uğurlu gününüz Salı arkadaşlar. Artık yavaş yavaş yıldızname oturmaya başlıyor. Ne mutlu bana. Ben yıldızname ile gerçekten YouTube'da bayağı bir ses getirdim dostlarım. Buna çok seviniyorum. Ya varis zikrini verdim biraz evvel sevgili koçtaşlarıma. Bakalım size neler çıkacak hesap ediyorum sevgili dostlarım. Evet. Evet. Şöyle bir bakıyorum, sayfa numarasını ben hesap ettim. Evet. Sevgili akrep burçları, sizin evet yıldıznamenize bakacağım şimdi hemen. Hemen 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 bekletmeden bazı başarısızlıklarla dolu günler yaşamışsınız. Başarısızlıklar olmuş işte ve evde. Arkadaşlar böyle bir umutsuzluğa kaptırmışsınız kendinizi. Umutsuzluğa kaptırmayın. Umudunuz var her zaman için. Çocuklarla olan ilişkilerinizde evliyseniz, evladınız varsa bir takım sorunlar yaşanmış, sağlık problemleri ya da ateşli bir takım rahatsızlıklar geçireceksiniz Allah'ın izniyle. Akrep burcundan evladınız varsa, Akrep burcundan eşiniz varsa arkadaşlar, bu aralar huysuzluğu gideriliyor ve aynı zamanda inatçılığı gidiyor. Yani bir inat döngüsü var, o kırılıyor arkadaşlar ve attığı her adımda başarı gözüküyor dostlarım. Dönmesi gereken birileri var, dönecek sevgili akrepler. Aynı zamanda muhabbetle, sevgiyle, birisiyle kucaklaşacaksın bu hafta boyunca. Bu hem aşk hayatı olabilir hem de dostluk ve akrabalık ilişkisi olabilir. Sevgi, muhabbet var arkadaşlar. Evet, sizden nefret eden iki kişi var. Onlarla bir tartışmanız olacak diyor. Ama bunlarla zaten yol arkadaşlığını çoktan bitirmişsin. Hiç zoruna gitmeyecek sevgili Akrep Burcu. Arkadaşlar, evet. Evet. Toprak gruplarıyla olan ilişkilerinizde bir harmanlanma var, bir iyileşme var. Neydi toprak grupları? Artık biliyorsunuz. Başak, Boğa ve Oğlak. Bunlarla ilişkilerinizde bir harmanlanma var. Oğlak tehlikelidir. Yani akreple oğlağın birlikteliği biraz tehlikelidir. O yüzden eğer oğlakla sürtüşme devam ediyorsa ve hiç içinizden gelmiyorsa bırakın gitsin bu hafta sevgili dostlarım. Oğlak tehlikelidir deyip de <laughs> Şaka yapıyorum tabii, bütün oğlakların tepkisini çekmeliyim şimdi. Oğlaklar tehlikeli değillerdir. Yani Mars'la birleşince tehlike oluyor dostlarım. Yani oğlaklarla koçlar, oğlaklarla akrepler çok yoruyor bu ilişki. Onu da söyleyeyim. Akrepler biraz oğlaklarla ilişkinizde sürtüşme varsa, bir türlü yoluna girmiyorsa bu hafta onu bir mesaj falan yazın, yollarınızı ayırın artık, onu diyorum. Bekar olan akrep burçları, evet, dediğim gibi toprak gruplarıyla iyisiniz ve aynı zamanda yay ve balık burçlarıyla da sevgili akrepler tanışabilirsiniz. Yay ve balık burçlarından birisiyle tanışabilirsiniz. Arkadaşlığınızı sevgiliye dönüştürebilirsiniz ya da dostluk kurabilirsiniz. Böyle yay ve balıklarla da çok güzel işler çıktı ortaya dostlarım. Yani bir dostluk, arkadaşlık, ticari girişimler çok iyi netice veriyor. Evet arkadaşlar, evinize, hanenize çok dikkat edin akrep burçları. 7 düğüm atılmış bir şey çıkıyor. 7 düğüm atılmış bir şey gömülmüş diyor. Allah göstermesin, bir büyü yapılmıştır. O da sizin ikili ilişkilerinizi etkiler, iniş çıkışlı bir ilişki yaratır ya da bir soğukluk yaratır. O yüzden eğer büyüden şüpheleniyorsanız bunu bozmayı deneyin derim arkadaşlar. Ve aynı zamanda yengeç burçlarıyla da dikkat edin. Belki dostunuz olabilir, kıskançlıklara da maruz kalacaksınız. Eğer yengeç burcuyla bir ilişkiniz varsa, aşk ilişkisi ya da partneriniz ya da kocanız, karınız yengeç ise arkadaşlar, bir aldanma, aldatılma enerjisine karşı da dikkatli olun sevgili akrep burçları. Zaten bunu da ortaya çıkartacaksınız. Evet, zikrimizi veriyorum. Ya Muksit zikrini veriyorum. Bütün işleri denk ve birbirine uygun ve her şeyi yerli yerinde yapan zat demektir arkadaşlar. Şimdi tekrar sayısını söylüyorum. 270 tane Ya Muksit çekeceksiniz her gün. Dostlarım, Ya Muksit zikrini ben genelde borçları ödemek için de veririm. Hatta bir danışanıma verdim. Ya Muksit zikrini dostlarım, dağlar kadar borcu vardı, yemin ederim. Bir sene demeden ödedi ve bana ikide bir de yazıyor. Yani birkaç kez yazdı. Diyor ki Canan abla diyor, benim sistemde diyor vergi borcum vardı diyor. Yani bir miktar vergi borcu varmış. Çok yüksek demedi. Ya, yanlış hatırlamıyorsam 700-800 lira gibi, 1800 müydü neydi, öyle bir rakamdı. Dedi ki o dedi sistemden silinmiş dedi. Defalarca <laughs> bakıyorum sistemden silinmiş dedi. Dedim Allah'ın takdirinden sual sorulmaz. Sen karışma gerisine. Sen Allah'a tevekkül et, o işini bilir. Rabbim kime ne yapacağını bilir. Demek senin topyekun borçtan kurtulman lazımmış dedim. Güldüm. Dostlarım, Ya Muksit zikrini çekin. Karı koca anlaşmalarında muhabbet sağlar. Aynı zamanda nefret edilen bir durumdaysanız, yani toplumsal anlamda birbirinden nefret eden insanların arasındaysanız Allah seni oradan çekip çıkartır. Borç yekunu altındasan da Allah seni oradan da çekip çıkarır arkadaşlar. Ya Muksit ismini çekin, çocuklarla ilişkiniz düzelir, aile ilişkileriniz rayına oturur. Arkadaşlar benden bu kadar söylemesi. WhatsApp numaram 0546 481 35 06'dır. Özel olarak yıldızname bakımlarım devam ediyor. Hoşça kalın, dostça kalın.